Bölüm 17. Dinler, kitaplar, hakiki sözler, din adamlığı, iş ve meslek seçimi nasıl olmalıdır? Dünya üzerindeki yaşam sürecinde ilk zamandan bugüne kadar gönderilen ve geniş kitleleri etkileyen bütün peygamberler, bütün kitaplar ve hakiki sözler günün koşullarına göre gönderilmiş olan hakikat ve gerçeklerdir. Onlar kötülük için değil, insanlığın iyiliği ve bilgiye ulaşıp kendilerini tanımaları, bulmaları, bilmeleri, arınıp tekamüle ve Allah'a ulaşmaları içindirler. Ancak zaman içinde nitelikli veya niteliksiz birçok insan din adamı olmaya soyunduğu için gerek dillerin zamanla karışıp değişime uğraması ve gerekse o niteliksiz ve bilgisiz olan din adamlarının kitap ve sözlerdeki anlam ve manaları tam anlamadıkları veya kendi nefisleri ve eksi yönlerine göre algılayıp çevirdikleri için kısa sürede gönderilmiş olan kitap ve hakiki sözlerdeki hakikatlerin birçoğu anlam ve mana değişikliğine ister istemez uğramış ve uğratılmıştır. Ayrıca herkes o kitapları direkt kendisi okuyup anlamadıkları için birçok insan o cahil, bilgisiz ve niteliksiz olan din adamlarının açıklamalarıyla yetinip onların sözlerini benimsedikleri için hep yanlışa doğru kaymışlardır. Çünkü düşüncede, niyette, sözde ve davranışta arınmayıp, nefis mücadelesi vermeyip, nefislerini yenmeyip, saf ve temiz hale gelmemiş olan insanlar din adamı olunca veya görünüşte de o dinin bütün kurallarına dahi uysalar bile onların nefsi azgın olduğundan dolayı niyet ve düşünceleri de bozuk olduğu için asla peygamberleri ve kitaplardaki hakikatleri gerçek ve hakiki manada anlayamayacakları için onlar asla gerçek birer din adamı olamazlar. Onların yorumladığı ve tercüme ettiği hakikatleri de o bozuk yönlerine göre algılayacakları için haliyle bozuk olup hakikat dışı şekilde aktarıp öğrenmiş olurlar. Onun için toplumlar yozlaştıkça yozlaşmışlar ve bozuldukça bozulup dünyayı da yıkıma doğru götürmektedirler. Hangi iş olursa olsun o işe kişi tam anlamıyla ve hakkıyla gerçek manada isteyerek kendisini adamış ve gönül vermemişse, sırf yaşamak ve geçinmek için o işe girip o işi yaptığı için o işin ruhuna uygun bir şekilde hareket edemez ve o işte başarılı olamayıp o işi ve o alanı bozup yıkıma uğratarak kendi emellerine alet eder, yozlaşmaya ve güvensizliğe yol açar.
Bu dinde olsun, sanatta olsun, adalette olsun, eğitimde olsun ve hangi alanda olursa olsun hep böyledir. Onun için çocuklarınızı, aile fertlerinizi ve yakınlarınızı istemedikleri ve sevmedikleri işlere yönlendirip vermeyin ve bunlara zorlamayın ki sevmedikleri ve yapmak istemedikleri işleri yapmak zorunda kalmayıp her iş ve alanda bozulmaya ve yozlaşmaya yol açmasınlar. Onun için hiçbir zaman bir insanı zorla bir dine, sanata, adalete, eğitime ve hiçbir şeye vermeyip zorlamayın. Onların o işte yararlı olup olmayacağını anlamak için o işe geçimin dışında ne derece istediklerine ve ne derece o işe istekli olduklarına bakıp ona göre hareket edin ve bu konuda çok çok dikkatli ve özenli olun. Hatta bu bağlamda çocuklarınıza, akrabalarınıza, öğrencilerinize veya hiç kimseye müdahale edip yönlendirerek vebal altına girmeyip topluma verilecek zarara ve kötülüğe dahil ve de ortak olmayın. Bırakın her insan ve çocuk kendi tercih ettiği alanda özgürce ve isteyerek, tercih edip severek yapsın ki topluma zararlı olmak yerine faydalı olsunlar. Bir işe hayatını adayıp ortaya koyanlar sadece o işte başarılı olabilirler. Para kazanmak için veya başkaları tarafından yönlendirilerek herhangi bir işe yönelenler veya yönlendirilenler asla o işe ve alana gönüllü olarak talip olanlar kadar başarılı ve faydalı olamazlar. Tam tersine o alanlarda bozulmaya ve yozlaşmaya yol açıp neden olurlar. Bu her alanda ve de her işte, hatta peygamberlikte bile aynıdır. Hiç bütün peygamberler aynı derecede başarılı olurlar mı? Hiç bütün din adamları aynı derecede başarılı olurlar mı? Hiç bütün idareciler aynı derecede başarılı olurlar mı? Hiç bütün öğretmenler aynı derecede başarılı olurlar mı? Hiç bütün hekimler aynı derecede başarılı olurlar mı? Hiç bütün sanatkarlar aynı derecede başarılı olurlar mı? Hiç bütün tüccarlar aynı derecede başarılı olurlar mı? Bir insan bir işi ne kadar çok severse, o işe kendini ne kadar çok verirse, o işte ne kadar çok istekli olursa, o işi ne kadar çok yapabileceğine inanırsa, o kadar çok başarılı olur ve o kadar çok o işin ruhuna ve hakkaniyete uygun davranıp hareket ederek topluma ve insanlığa o derece faydalı olur. Onun için bir insan hangi işi daha çok sevip istiyorsa ve o işte daha çok başarılı olacağına inanıp kendine güveniyorsa o işe girişmeli, o işi yapmalı ve o işe verilmeli ve de yönlendirilmelidir. Bozuk ve kötü bir yönetici olup insanların bozulup, yozlaşıp ve sapmanına sebep olacağına gidip hamallık yaparak insanlara zarar vermeyip faydalı olman senin için daha hayırlı ve daha iyi olur.
Bozuk ve zararlı bir din adamı olacağına gidip bir yerde kölelik yapman hem senin için hem de toplum için daha faydalı ve hayırlı olur. Kötü bir kral, yönetici veya lider olup toplumu yozlaştırıp bozacağına gidip bir kapıda çobanlık yapman senin ve toplum için daha faydalı ve hayırlı olur. Kötü bir peygamber olup halkı saptırıp bozup kötülüğe sevk edeceğine git dinsiz ve imansız ol, senin ve toplum için daha hayırlı ve faydalı olur. Zira kendine vereceğin zarar ile dereceni bir kat düşürüyorsan, başkalarına vereceğin zararlar ve yaptığın kötülüklerle dereceni kat be kat düşürüp kendini yıkıma uğratarak ruhunu iyice karartmış olursun. Kötü bir sanatkar olacağına git çobanlık yap, senin ve toplum için daha hayırlı ve faydalı olur. Aklı olan anlasın, kulağı olan işitsin ve gözleri olan da görsün hak ve hakikati. Onun için her işe ve her şeye cahil ve bilgisizler gibi hemen atılma ve en iyi yapabileceğin iş neyse ona giriş ve ona soyunup yap ki topluma daha faydalı olup zarar vermeyesin. Önce kendine bir bak ve kendini yokla ki o işe istekli misin? O işi seviyor musun? O işi geçimden çok toplumun iyiliği ve yararı için mi istiyorsun? O işin ruhuna uygun davranıp hareket edebilir misin? Edemez misin? Ve de o işin ruhuna uygun bir insan mısın, değil misin? İyice anlayıp ona göre hareket et ki vebal altına girmeyesin ve ruhunu karartıp kendini mahkum etmeyesin. Bunları iyice düşünüp değerlendir ve o işi mal, mülk, para, pul, şan, şöhret, mevki ve itibar için istemediğine iyice emin olup ondan sonra o işe giriş veya uzak dur. Bu ne olursa olsun, gerek din, gerek yöneticilik olsun, gerek hekimlik olsun, gerek herhangi bir sanat olsun, gerek tüccarlık olsun, her ne iş olursa olsun bu konularda çok dikkat edip ondan sonra o işe girişip veya girişme. Bunlara dikkat etmeden bir işe atılırsan hem kendini mahkum edersin hem de başkalarının mahkum olmasına ve de zarar görmesine sebep ve vesile olursun. Bu da senin için büyük bir yıkım ve utanç olup kendini mahkumiyete uğratıp ruhunu karartarak şeytaniyete ve negativiteye dahil olmana neden olur. Aklı olan anlasın ve kulağı olan işitsin. Onun için bütün din ve peygamber, kitap ve hakiki sözleri iyice inceleyin, dinleyin, araştırın ve anlayıp ona göre hareket edip kendinizi geliştirip pekiştirin.
Bütün insanların yararına uğraşan ve büyük kitleleri ortaya koydukları güzellikler, eylem ve davranışları ile geniş kitleleri etkileyen peygamberler, veli, aziz, evliya ve toplumların yararına olan kitaplar ve hakiki sözlerin tamamı hak ve hakikattirler. Sizler de bu insanların ortaya koydukları güzelliklere göre hareket edip o hakiki ve gerçek olan peygamber, din, kitap, söz ve eylemlere ve de bu kitaba uyarak arınıp tekamüle ve kurtuluşa ulaşınız. Bu kitap bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün din, kitap, söz ve hakikatleri kapsayıp içerir. Onun için din ve güzel ahlak yönünde bu kitaptaki hakikat, erdem, fazilet, saflık ve arınma kitabına canı gönülden inanıp uyan herkes arınarak tekamüle ve kurtuluşa ulaşıp Allah'a gider. Bütün dinlerin özü, esası, temeli ve kaynağı olan bu kitaptaki erdem, fazilet, hakikat, güzellik ve gerçeklerdir. Bu güzellik ve gerçeklere inanıp uyan ve bu güzellikleri yaşamının her alanında uygulayarak bütün insanlara örnek olanlar hangi din, dil, ırk, renk, mezhep, tarikat, yol ve milletten olursa olsun o gerçek bir mümin olup arınarak tekamüle ve kurtuluşa ulaşarak cennete gider mutlaka. Bu güzelliklerin hepsine tüm yüreğiyle uyan her insanın kurtuluşuna kefilim ve bu kitaba uyduğu için gireceği bir günah varsa onu da üstlenirim. Hepinize sonsuz sevgi, saygı ve selamlar olsun.